Arkadaşlar şimdi hayatımızın merkezinde yer alan bazı kavramlardan bahsedeceğim size. Hayatımızın merkezinde derken daha çok ilişkilerimizin merkezinde yer alan bazı kavramlarımız vardır. Bunlardan birincisi bedel, ikincisi beklenti, üçüncüsü taviz, dördüncüsü fedakarlıktır. Şimdi fedakarlık kavramını günümüzde birçok insanın ben bildiğini düşünüyorum ama istemsizce rollerimiz olmadığı halde kendimize başkalarının rollerini ediniyoruz. Yani bizim sorumluluğumuzda olmayan şeyleri de kendimize dert ediniyoruz ve onu yapmak zorundaymışız gibi hissediyoruz ve yapıyoruz. Fedakarlık böyle bir şeydir arkadaşlar. Taviz ise sizin sınır ihlalini izin vermeniz demektir. Sizin belli bir sınırlarınız, belli bir tavrınız, tarzınız vardır ya da olmalıdır. Bunun diğer tarafına geçmesine izin verdiğiniz takdirde bu sınır ihlali taviz anlamına gelir arkadaşlar. Beklenti ise karşımızdakine biz bir şeyler yaparız, bir şeyler sunarız ya da belki bunu uç noktalarda yaparız. Karşımızdakinden beklentimiz de uç noktalarda olur. Bu noktada ne yapacağız arkadaşlar? Karşımızdakine hak ettiğinden fazla değer vermeyeceğiz. İlişkimizde dengeyi gözeteceğiz. Verdiğimiz kadar almayı da bileceğiz ve böylelikle fazla fedakarlık da yapmış olmayacağız ve çok fazla birisi için fedakarlık yapmadığımız için de aşırı beklentiye de girmemiş olacağız arkadaşlar.